Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan balon gibi paylaşımlar geldi. Festivale katılan Afra Saraçoğlu'na söz verilirken gözyaşları içinde herkese ne söyledi, ne cevap verdi. Afra Saraçoğlu neden gözyaşlarına boğuldu? Hepsi sizler için geliyor arkadaşlar. Umarım videomuzu izler beğenirsiniz. Videomuzu izlerken takip atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların ardının gelmesini istiyorsanız bizleri izlemede kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Güzel videolarla her gün aynı saatte karşınızda olacağım.